Herkese merhaba abilerim, kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim. Ee, bugün ne yapacağız? Süper büyücülü tazı balon saldırıları gerçekleştireceğiz. Zeppelin'imizin içerisindeki süper büyücülerle önemli noktaları temizleyeceğiz. Sonra tazı balonlarımızı salacağız. Tabii ki kahramanlarımızla da güzel bir temizlik gerçekleştireceğiz. Ana hesabımız olan Burak Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bu şekilde destek verirseniz çok mutlu olurum. beş bin üç yüz on altı kupadayız. Efsane Lig'e bir bakalım. Savaş günlüğümüzde yirmi beş kupa almışım. yirmi dokuz diyecektim. yetmiş dokuz yüzdeyle yirmi beş kupa almışız. Savunmada ikişer yıldız almışlar. Ee, üç yıldız almamışlar. Çok güzel. iki yıldız olsun bizim olsun. Şu an eksi elli bir kupadayız. dört veya beş tane saldırımı sizlerle birlikte yapacağım. Bakalım, e, eğitim iksiri bastım. Ne kadar artık destek olursa. Hızlı hızlı saldıralım. Saldır dedik. Evet, birinci düzen bildiğim bir düzen arkadaşlar. Ee, ünlü bir YouTuber'ın paylaşmış olduğu bir düzendi. Hatta bir tane sezonda Klan Savaş Ligi'nde rakip benden tek almıştı ve lig çıkmıştık. O düzen geldi. Şuralar, e, tuzak dolu. Ama zaten biz buraya indirmekten başka bir şansımız yok, e, Zeppelin'imizi. Şurada bomba kulesi var. Şu taraflı indirebilsek çok tatlı olur. Deneyelim ya. Şöyle bir denemesini yapalım. Tazıyı gönderdim abi. Arkadan da Zeppelin'i bıraktım. Tazımız tanklarken Zeppelin'imiz de ilerleyişini sürdürüyor. Tam şurada kaya saçarın üzerinde indirmeye çalışacağım. İnşallah başarırız. Evet, başardık. Güzeliz. Öfkeyi de patlattık. Hemen bir görünmezlik daha atıyorum. Orada belediyeyi falan her şeyi indirelim abi. Haydi bir görünmezlik daha. Yetiştik. Son anda yetiştik. Bir tane daha görünmezlik ve oradaki belediye binası alındı. Ama belediye binasının patlamasından da öldüler. Keşke şuradaki kaya saçarı da alabilseydik ama artık yapacak bir şey yok. Saldırımızı şu taraftan devam ettireceğim. Buz golem, barbar kral ve kraliçe gelsin. Hemen şöyle bir bebek ejder atalım. Keza şuraya da atalım. Tazıyı rahat bir şekilde indireceğimizi düşünüyorum. Kahramanların gidişatı bizim için çok daha önemli. Hemen arkadan iki balon daha atalım. Şuradan bir süper duvar kırıcı gönderiyorum. Kraliçemize yol açmak adına. Rakip barbar kral karşımıza geldi. Rakip barbar krala bir kelle avcısını heba ediyorum. Onun dışında hemen özelliğimizi bastık. Tazıyı da zehirledik abi. Fena değiliz ama pek bir üç yıldız kokusu yok. Onu <laughs> söyleyeyim. E, çünkü şu merkez bizi bayağı bir e, yayacak diye düşünüyorum. Ve tazı balonlarımla saldırıyı başlatıyorum. Arkadan koruyucuyu da gönderdim. Bir hız büyüsü. Şu noktadan da bir tazı peşine hemen gönderelim. Barbar Kral'ın özelliği. Arkadan kelle avcısını da yolladım. Evet, fena değiliz. Şöyle bir hız basalım.
Kartal topunun o noktayı dondurdum. Alttan balonlarımla destek atmaya devam ederken koruyucunun özelliğini bastım. Şurayı bir donduralım. Hızlı bir öfke büyüsü diyecektim ki hız büyüsü attığımızı unuttuk. Şurayı tekrardan dondurmamız gerekecek. Evet, bir hız daha patlatıyorum. Şuradaki kaya saçar inmiş olsaydı çok daha farklı şeylerimiz olacaktı. Evet, arkadan Dalkavuk atıyorum. Şuralara da Dalkavuk atalım. Kraliyet şampiyonumuz rakip kraliçeyi öldürdü. Duvar kırıcıyı da öylesine attım. Tekli cehennem odaklandı, süper. Kraliyet hayatta ama e, bayağı bir savunma var. Bakalım şuradaki savunmalar var yani. Bayağı savunma dediğim. Ama ve lakin balonumuz kalmadı. Yani güzel bir saldırı gerçekleştirdik. Bakmayın, şuradaki kaya saçar inmiş olsaydı kraliyetin özelliğiyle birlikte arka taraftaki büyücü kulesi, okçu kulesi, Tesla'nın olduğu koridor tamamen inecekti. Ben bu saldırıyı beğendim. Vallahi yani ilk baştaki korkum şuydu. E, sanki üç yıldız alamayacağız dedim ya. Yani yüzde altmışlarda altmış beşlerde kalırız diye bekliyordum. Ama kraliyetle güzel iş başardık. E, şu an yüzde seksen sekizde savaşımızı sonlandırıyoruz. Başlangıca göre güzel ama diğer düzenlerde üç yıldız almak dileğiyle. İkinci savaş için karşımıza gelen düzen bu şekilde. Şimdi köye bakalım neler yapabiliriz. Aslında şurası, tam şu nokta hoşuma gitti. Hem belediyeyi hem kaya saçarı alırız. Ama direkt püskürtücüye de kafa atmış oluruz. Sanki şuradan yollasak, şurada indirsek güzel olur. Çoklu cehennemi falan da indiririz. Klan kalesinde temizleriz gibi düşünüyorum. Daha sonrasında kahramanlarla ya şurayı ya da üst tarafı temizleyip saldırıyı başlatırız. Evet. Şimdi buradan attığımızda sıkıntı. Şurada da yakın hava savunması var. Artık şans nereye giderse oraya gitti. Tamam. Hava savunmasının üzerinde indireceğiz. Çoklu cehennemi alamayabiliriz. Bakalım şurada görünmezliği attım, indirdim, öfkeyi de bastım. Evet, bir görünmezlik daha atıyorum. Şurayı da bir zehirleyelim. Ulan belediye binasına gitmedi şerefsizler ya. Dışarı çok kaydılar. Neyse, bir tane daha görünmezliğimiz var. Onu da kullandık. Belediyeyi alamadan gittik. Belediyeyi alamadık. Ne yapacağız? Ee, şuradan kahramanlarımızla iki dakika alacağız. Klan Kalesi'nde bir süper minyon vardı. Şurayı da bir temizleyelim abi. Balon desteği atalım. Ve şöyle kral ve kraliçe ile desteğimiz başlıyor. Bir süper duvar kırıcı gönderdim. Buradan içeri gireriz diye tahmin ediyorum. Yani belediye binasını vesaireyi alsak çok tatlı olacaktı. Kayda değer bir şey indiremedik. O birazcık kötü oldu. Birazcık klan kalesini temizledik ama çok bir faydası da olmadı arkadaşlar. Şimdi kral ve kraliçe ile destek sağlarken belediye insin, kraliyeti de şuradan atıp daha sonrasında sol tarafa kaymasını düşünüyorum. Bekleyeceğiz artık. Barbar kralın özelliği basıldı. Kraliçemiz belki şu tarafı da indirebilir. Oraya da kayabilir. Şuradan bir süper duvar kırıcı atalım. Kraliçenin özelliği basıldı. Belediye indirildi. Güzel.
Şimdiki etapta şuradan başlayacağız abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Kraliyeti gönderdim. Hemen balon takviyemiz. Anam kara yaptık ya yanlışlıkla. Şuradan desteğimizi atalım. Şuradan da keza hemen saldırıya geçelim. Alt taraftan bir kelle avcısı desteği ve kraliyeti de basmış bulunmaktayım. Şöyle desteklerimiz devam ediyor. Şurayı dondurdum ve hızlı bir hız büyüsü atıyorum. Kenarlardan destek atmaya devam. Koruyucunun özelliği basıldı. Bir hız büyüsü şurada. Ee, arkada çoklu cehennem var. Orayı da dondurdum. En arkaya bir destek lazım. Şimdi bayağı bir balonumuz var. Şöyle dal kavuklarımızı atalım. Ee, çoklu cehennem alınacaktır. Şurada hızımızı atıyorum ama arka tarafa ne yapacağız? Şurayı dondurdum. Kaya saçarı dondurdum. Ama gücümüz yetmeyecek ya. İşte var ya, süper büyücüyle hiçbir değer alamadık ya. O kötü oldu. Yani balonumuz eyvallah iş yaptı. Son bir kaya saçar bizi mahvetti. Süre yetmeyecek. Onun dışında yine muazzam bir saldırı. Şu taraf temizleniyor. Üst tarafta temizleniyor. Yine yüzdemiz çok güzel. Köyde bir tane kaya saçar kaldı. Onun dışında hiçbir şey kalmadı. Süremiz birazcık zorlasa ama okçu kuleleri var ya. Koruyucu belki önden kaya saçarı alabilirdi. Ama maalesef yine çok güzel bir yüzde ve yine yüzde seksen sekize ulaştık. Hatta daha da birazcık süremiz olsa daha da arttıracaktık. üç yıldıza çok yaklaşıyoruz. Çok güzel savaşıyoruz ama bu sefer de olmadı. yirmi sekiz kupa aldık. üçüncü savaşımıza geçelim. Şimdi köyümüzü analiz edelim. Açıkçası belediye binasını kurtarırsak pek bir faydası olmayacak gibi. Belediye binasını arkadaşlar şeyle almayı düşünüyorum. Kahramanlarla almayı düşünüyorum. Şimdi şu noktada e, veya şu noktada bir e, zeplin indirebiliriz. Oraya nasıl indireceğiz? Şuradan indireceğiz. Şöyle gönderdim. Şuradan da hemen peşine zeplini bıraktım. Zeplin pek güven vermedi bana. Ama elimde görünmezlik bekliyorum. Tam şu köşede indirsek güzel. Vallahi böyle daha güzel oldu. Kaya saçarı indirdik abi. Anam anam. Oo, son anda. Şu kartal topunu da indirirsek süper olacak. Kartal topu in. İn kartal topu. Evet, şurada bir zehiri patlattım. Vur abi. Ya şu kartal topunu indir, gözünü seveyim. Azıcık canı var ya. Yani şansa bakar mısın? Böyle bir şey olamaz ya. Şuradan buz golem. Barbar kralı yolladım. Geriye aldım. Yani bir tane kaya saçar indirdik. Aslında şuradan kahramanlarla devam etsek daha mantıklı da olabilirmiş ha.
Artık yapacak bir şey yok. Kraliçeyi soktuk. Pardon, barbar kralı soktuk. Kraliçeyi de sokalım abi. Oradan belediyeyi alacağız. Biz artık ne yapacağız? Şuradan tazı gönderip şuradaki koridoru daraltmamız lazım. Kraliçe şu tarafta. İlk etapta bir e, şeyi almamız gerekiyor. Barbar kral orayı alacak gibi. Tamam, kraliçe de aşağıya kaydı. Bakma, güzel olmuş abi. Şimdi bekleyelim bekleyelim. Yavaştan biz desteğimizi atalım. Kraliçenin özelliği basıldı. Şuradan hemen saldırıyı başlatıyorum. Bir hız büyüsü patlatıp hızlı olmam gerekiyor. Şuradan da kraliçeye yol açayım derken başaramadık. Fena değiliz. Kelle avcılarımız da var. Şöyle destek atmaya devam ediyorum. Güzeliz abi. Hız büyüsünü hemen kullanmayacağım. Şurada abi hortumun çıktığı yere bakar mısın? Askerler şimdi nereye gidecek? Yönümüz çok önemli. Şuradan artık destek atıyorum. Şuradan da birazcık destek atalım. Bir hız büyüsü patlattım. Koruyucu özelliğini gönderdim. Şurası birazcık desteği az kaldı. Oraya da bir hız büyüsü patlattım. Orayı indirelim. Vallahi saçma sapan bir şeyler <laughs> yaptık. Yani en saçma saldırdığım saldırı bu oldu ya gerçekten. Diğer saldırılarımız çok iyiydi. Ne yapacağımıza bir karar veremedik. Oradan mı dalsam, buradan mı dalsam derken bir sürü balonumuz var hala ama yok yani. Kötüydü abi, kabul ediyorum. Çok kötüydü. Yani şu ilk hamleyi kartal topunu alamayınca moralim direkt bozuldu ya. Aslında şuradan yukarıdan gir abi. Kartal topunu al. Kaya saçara doğru ilerle. Şu koridordan devam et. Belediyeye şey git. Yani koruyucu özelliğini belediyeye kadar saklamaya korkuyorum. Çünkü şu korkum var, belediyeyi alamazsam tekte kalacağım. O yüzden belediyeyi bir şekilde indirip sonra saldırıya başlamak istiyorum. O zehir büyüsü var ya, mahvediyor askerleri. Ama bir dahakine gözümü karartıp riske gireceğim, öyle saldıracağım. yüzde altmış birdeyiz. En düşük yüzde aldığımız saldırı oldu yüzde altmış iki. Birinci ve ikinci savaştan sonra birazcık bu e, göz kanattı diyebilirim. Çünkü ne yapacağımı ben de anlamadım. Bir oradan asker atıyorum, bir oradan asker atıyorum. yirmi kupayla savaşımızı sonlandırdık. Analizlerimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi sıkıntılı bir düzen daha geliyor. Ulan bir tane düzgün düzen gelsin de üçümüzü alıp ekmeğimize bakalım ya. Neymişsiniz, şuraya indirmeyelim diye bak burası bomba kulesi kaynıyor. Şu tarafa indirsek kartal topuna muhtemelen ulaşamayız. Ay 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 ay. Bir risk. Risk alacağım abi. Aynen öyle. Belediye binasını salacağım. Şuradaki çoklu cehennem kulelerini vesaireyi alacağım. Duvar kırıcımız da var bu arada. Şuradan e, süper büyücülerin yanına arkadaşlar şey aldım.
Duvar kırıcı aldım. Evet, şurada indirelim abi. Görünmezliği patlattık. Evet. Oradaki duvarı indirdik. Tamam. Süper büyücülerimiz nerede göremiyorum. Şuradalarmış. Hemen bir görünmezlik daha patlattım. Rakip kraliyeti indirdik. Son görünmezliği de patlattım. Merkez tarafı da birazcık indirdik. Tamam. Artık ne yapalım yani? Tersten saldırımıza geçelim. Şuradan e, balon atarak destek verelim. Şuradan da balon atarak destek verelim. Kahramanlarımızı da sahaya sürelim abi. Güzel. Şimdi baya bir e, asker koması geliyor o taraftan. E, bebek ejderimizi de şuradan takviye verelim. Süper duvar kırıcımız kanalı temizledi. Daha klan kalesi dolu diye düşünüyorum ama ben yine de şuradan işimi şansa bırakmayayım. Zehirimi atayım. Arkadan kraliyeti de gönderdim. Şu tarafı bir temizlemek istiyorum. Evet, tek de kalabiliriz. Çünkü ters taraftan saldırıyoruz. Kahramanlarla o tarafı temizlerken e, yavaştan saldırımı da başlatıyorum. Balonlarımız gelsin abi. Koruyucuyu bıraktım. Hemen arkadan kelle avcılarını gönderip şuradan destek atmaya devam ediyorum ve e, özelliği de bastım bu arada. Şöyle parça parça destek atalım. Dondurmamızı şurada kullanalım ve bir hız büyüsü kullanalım. Evet. Şöyle bir destek daha gelsin. Şurayı tekrar dondurdum. Yetiştim mi bilemedim. Evet. Şurada bir daha basıyorum abi hız büyüsüne. Arka tarafı da donduruyorum. Belediyeyi galiba kurtardık. Aynen, belediyeyi kurtardık ama belediyenin zehirinden, patlamasından askerimiz kalmayacak. Aynen öyle. Oy vallahi oy ya. Kraliyeti falan her şeyi kaybettik. Yine süper büyücülerle bakmayın, güzel şey alamadık arkadaşlar. Güzel bir değer indirebilsek çok farklı olacak ki düzenler de garip grup düzenler geliyor. Yani Klan Savaş Ligi'nde olsun, Klan Savaşı'nda olsun düzenleri kendim belirlediğim için çok daha rahat üç yıldız atabiliyorum. Şöyle kraliçenin özelliğini basalım. Yüzdemizi biraz arttıralım en azından. Yüzdemiz düşük kalmış. Evet, şuradan e, Dalkavuk desteğini de gönderdim. yüzde yetmiş beşteyiz abi. Havanı da alırsak, topu da alırsak güzel olacak. Çok güzel. yüzde yetmiş sekize ulaştık en azından. Böyle bir savaş oldu. Henüz üç yıldız atamadık. Canımız sağ olsun. Son bir savaş daha yapalım. Son savaşımıza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi belediye binası bu noktada. Ne yapabiliriz? Şuradaki X yayının üzerinde indirmek gayet mantıklı bir hamle olacaktır. Şimdi tazıyı şuradan yollasak, zeplini bıraksak şuraya anca ulaşır. Ama oraya kadar gider mi? Çünkü kaya saçar bayağı bir hasar vuracak. Bir de X yayı var. Ama şuradan yollarsak okçu kulesinin üstüne düşer galiba. Öyle yapalım, işimiz daha garanti olsun. Ee, şimdi şuradan tazıyı bırakayım. Ulan o tarafa git demedik ki ya. Neyse tamam.
Oradaki kaya saçarı en azından dengeledik. Şöyle hemen yolladım, patlattım. Güzel. İstediğim noktaya indirdim en azından. Şurada bir görünmezlik daha patlatıyorum. Duvar kırıcılar içerisindeki süper iş yaptılar. Son görünmezliğimizi atmasak mı? Aynen, son görünmezliği kraliyete saklayalım ya. Bir şey kalmadı zaten orada. Güzeliz, çok güzeliz. Şimdi şuradan balonumuzla desteğe başlayalım. Ee, bebek ejderimizi şuradan atalım abi. Şuradan kahramanları içeri doğru yollamak istiyorum. Bir bebek ejder daha patlattım. Evet, şimdi şuradan saldırıyı başlatalım. Buz golem de gelsin. Kraliçe de gelsin. Bir süper duvar kırıcı. Zehir büyüsü elimde. Klan kalesinden milyonlarca barbar çıkmış durumda. Bir tane daha duvar kırıcı gönderdim. Kraliyet şampiyonunu da şöyle alt taraftan bırakalım abi. Şurayı da zehirleyelim. Evet, güzel bir nokta. Kahramanlar oradan içeri doğru süzüldü mü kaya saçar falan her şey indirilecek diye düşünüyorum. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Şuradan da yavaştan tazı balonlarımıza başlıyorum. Koruyucuyu bıraktım. Bir hız büyüsü, hemen bir dondurma büyüsü gelsin. Şuradan bir tazı daha atıyorum. Şöyle sağdan soldan desteklerimizi gönderelim. Hemen bir hız büyüsü daha. Kelle avcılarını bıraktım rakip kraliçe için. Evet. Şimdi şurada bir hız daha patlatalım. Koruyucu özelliğinde basalım. Muhteşemiz. Kraliçe o noktada işini yapıyor. Ee, Barbar Kral öldü. Şurada bir dondurma atalım. Baya bir balonumuz var. Alt taraftaki X yayı ölüyor abi. Güzel. Şimdi son hızı şurada atıyorum. Rakip kraliyeti de donduruyorum. Şuradan dal kavuklarımızı yollayalım. Kraliçemiz var. Aha, burada şeyler varmış. Bir tane balonu da oraya saklayacağım. Çok güzeliz. Kraliçe geldi. Kraliçeye bir görünmezlik atacağım şurada. Kraliçeye görünmezliği attım. Rakip kraliyet kaçma, gel buraya. Vallahi son savaşta galiba üçü patlattık gibi. Vur şu kraliyete bir tane ve şuradan da balonumuzu bırakalım. Ulan güdümlü geldi ya. Süreden patlamazsak üç yıldızı aldık ki patlayacağımızı düşünmüyorum. Daha otuz dört saniyemiz var. Son savaşta şiir gibi saldırdık. Gerçekten muhteşemiz. O tarafta balon ve kraliçe desteğimiz var. En kötü doksan dokuzda kalırız. Ama bakalım depoya gücümüz yetecek mi? doksan dokuz değil abi. Klan kalesi var ya. Neyse, klan kalesine güzel kraliçe gitti. Şu tarafta temizleniyor. Üçümüz geldi. En temizinden üçümüzü aldık. Şöyle bakalım artık. İkisi de indi ve son savaşta güzel bir üç yıldızla sonlandırıyoruz arkadaşlar. Düzen güzel gelince bakın neler neler yapıyoruz. Birinci, ikinci savaşta da güzeldik. Son savaşta da güzeldik. Arada birazcık tökezledik. Artık o kadar da olur diyoruz. Şimdi bugünkü tazı balon saldırıları bittiğine göre ben kendi E, askerimi isteğini yapabilirim. Şuradan isteği attım. E, hafta içi genellikle elektro saldırısı yapıyorum. Çünkü iş yerinde hemen böyle aralarda beş dakika saldırı yapma şansım daha kolay oluyor. Askerleri yaydığım için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.